Bu akşam çok tartışmalı ve belki de hak ettiği değeri görmemiş bir gizli kahramanı konuşacağız. Ahmet Esat Tomruk. Aslında sizin bildiğiniz isimde İngiliz Kemal. İngiliz aksanlı ana dili gibi konuştuğu için İngiliz'e, cephede istihbarat topladığı için Yunan'a, gerektiğinde tüccara, rahibe, arkeoloğa dönüşmüştü zamanında. Devletin en güvendiği ajandı. Devletin en çok dikkat ettiği risk olmayı da başardı. Milli mücadele yıllarında İngiliz istihbaratının içine kadar sızdı. Ölümden, işkenceden, zindanlardan defalarca kurtuldu. Kahramanlıkları romanlara, filmlere konu oldu. Türk James Bond'u diye anıldı. Aslında efsane bir figür. Ama 1940 yılında Milli Emniyet Hizmet Riyaseti'nin resmi bir raporunda sarhoş ve kumarbaz olduğu öğrenildi. Haberlerde azami dikkat gereklidir. Bunun için yazıldı devletin raporlarında. Yani devlet aslında şunu dedi. Çok işe yarar ama aynı zamanda çok tehlikelidir. Bu da bize bir gerçeği hatırlatıyor. İstihbarat dünyasında iyiler ya da kötüler yok. Kullanışlı olanlar ve riskli olanlar vardır. Devlet aklı 1940'ta böylesine karmaşık bir insan unsurunu yönetebiliyorsa bugün acaba kimler hangi zaaflar üzerinden yönetiliyor? Bunu da soracağım Ali Bey'e. Tarihin perdesini biraz aralayacağız. Ali Tarakçı ile İngiliz Kemal'i konuşacağız. Tekrar hoş geldiniz. Patron, önce şunu sorayım. İngiliz Kemal senin gözünde kimdir? Kahraman mı? Macera perest mi? Devlet için kullanışlı bir araç mı?
Şimdi benim gözüm olarak anlatmayacağım ama demin ilk girişte bir efsaneden dem vurdun. Aslında şimdi İngiliz Kemal'in bir efsane olmadığını, karşı casus olarak kullanıldığını göreceğiz şimdi. Yani o senin 1940'taki mitin aslında MAH'ın raporlarına yansıyan karakter doğru bir karakter. Şöyle 1940 tarihli Milli Emniyet raporu bir kahramanlık destanı değil, soğuk bir eleman değerlendirmesi yapar. Kod adı çok, boksör, güllüklü ve Esat. Ama rapordaki en vurucu tespit verdiği istihbaratın çoğu zaman havadislerden ibaret, yani kahvane sohbeti olduğu MAH raporlarında belirtilir. Rapor Kemal'in karakterini de masaya yatırıyor. Sarhoş ve kumarbaz. Vereceği haberlere itimate layık olmaktan uzaktır. Teşkilat bir noktada samimi ve dürüst bir karakter taşımadığı gerekçesiyle kendisiyle çalışmayı bitirmeyi bile düşünmüş. Ama bu bir zaaf analizi. Biraz sonra kaynağımı da anlatacağım kim olduğunu. İstihbaratta operasyonel eleman ile vaka memuru farklıdır. Kemal yönlendirilen bir elemandır. Yönlendirilen bir eleman olunca Casus ve ajan kimdir meselesini de biraz sonra konuşacağız. Şimdi tabii İngiliz Kemal deyince herkesin aklına farklı bir şekilde İslamcıların ya da Osmanlı, yeni Osmanlıcıların baktığı Mustafa Kemal akla gelmiş olabilir ilk etapta. Önce onu söyleyelim. Şimdi onu yöneten ise görünmez kahramandır. Yani aslında İngiliz Kemal'i sahada kimin yönettiği, kimin kullandığına bak. MAH yönetiyor. Bak tekrar söylüyorum. O zamanın Milli İstihbarat Teşkilatı'nın merkezi, yani başkanı yönetiyor. Şimdi bu bir satranç ustasının feda edilebilir bir piyonu oyunu kazanmak için stratejik olarak kullanmasından farksız incelikli bir sanattır. Ankara'nın asıl endişesi o dönemde Kemal'in yetersizliği değil, rakip servislerce devşirilmesiydi. Belgede İngiliz ve Alman istihbaratı ile olan teması açıkça belirtiliyor. Bu durum onu bir bilgi kaynağından çok bir kontra espiyonaj, yani karşı casusluk problemine dönüştürüyor. Bu rapor sadece bir adamın hikayesi değil, o dönem Türkiye'nin yürüttüğü o bıçak sırtı cambaz siyasetinin mikro düzeydeki yansımasıdır. Ankara, Kemal gibi gri karakterler üzerinden hem bilgi sızdırıyor hem de Alman ve İngiliz ağlarının hareket alanını kontrol altında tutuyordu. Neden böyle sorunlu biri? Çünkü istihbarat pürüzsüz kişiliklerle değil, bu tip insanlarla yapılır. Kumar borcu, alkol eğilimi, macera tutkusu. Bunlar onun zayıflıkları olduğu kadar onu kontrol altında tutmayı sağlayan operasyonel kolluklardır. Bu psikolojik bir sanattır. Asıl takdiri hak eden Kemal'in kendisinden çok bu raporu yazan, onun tüm risklerini ve potansiyelini santim santim hesaplayan Milli Emniyet mensubudur. O duygudan arınmış, rasyonel ve devlet aklıyla hareket eden gerçek operatördür. Şovmen değil, bir sistem kurucusudur. Bu belgeler bize gerçek bir teşkilat mensubunda olması gerekenleri de gösteriyor. Parlak zaferler peşinde koşmak değil, en çamurlu sularda bile devletin gemisini yüzdürecek sabrı ve akılcılığı gösterebilmek. Mesele kahraman yaratmak değil, her koşulda milli menfaati korumaktır. İngiliz Kemal efsanesi bize istihbaratın doğasının iyi ve kötünün ötesinde kullanışlı ve riskli ekseninde işlediğini gösterir. Peki devlet aklı 1940'ta böylesine karmaşık bir insan unsurunu yönetebiliyorsa bugün dijital ve küresel kaosunda kimler hangi zaaflar üzerinden yönetiliyor? Şimdi hani kimler hangi zaaflar üzerinden yönetiliyor deyince bunu sadece bir istihbarat faaliyeti olarak değil, bu zaafları üzerinden yönetilmeyi siyaset dünyası açısından da bakmak gerekiyor. O dönemde MAH aslında İngiliz Kemal'le ilişkiyi kesmeyi, ajanlığını sonlandırmayı çok düşünüyor. Ama sonra bir bakıyor ki hem Alman istihbaratıyla hem İngiliz istihbaratıyla çok sıcak ilişkilerde. Aslında bir anlamda İngiliz Kemal'e öyle yanlış bilgiler veriliyor ki o yanlış bilgileri o hem kumar masasında hem alkolik olduğu anlarda karşı tarafla paylaşıyor ve karşı tarafta ondan bilgi aldığını zannediyor. Yani İngiliz Kemal aslında böyle bir şey. Bunun kaynağı kime önce söyleyeyim. Bunu paylaşan Serkan Yıldız. Serkan Yıldız hem istihbarat konusunda hem milli istihbarat konusunda oldukça bilgili ve yetenekli bir şahsiyet. Hem onun bilgilerini sizinle paylaştım. Hem de günümüzde İngiliz casusu meselesi üzerinden, yani casus deyince ne anlıyoruz, ajan deyince ne anlıyoruz, öyle bakmak gerekiyor. Şimdi ajan aslında çok net bir şekilde bir istihbarat teşkilatının, Mossad'ın, CIA'nin, M16'nın ya da atıyorum Milli İstihbarat Teşkilatı'nın profesyonel elemanı anlamına geliyor. Casus kim? Casus ajan değil sevgili izleyiciler. Casus da aslında sahadan bilgi devşirilen adam konumuna geliyor. Hüseyin Gün'e dikkat ederseniz M16'nın ajanı değil, casus olarak suçlanıyor. Tabii M16 meselesinde, yani bu Hüseyin Gün meselesine gelmek gerekiyor İngiliz Kemal'den doğru. Hüseyin Gün Temmuz'da tutuklanıncaya kadar hiç Ekrem İmamoğlu, Merdan Yanardağ ve Necati Özkan yok gündemde. Başka bir soru sormak gerekiyor. Milli İstihbarat Teşkilatı ya da Emniyet İstihbarat Teşkilatı Hüseyin Gün'ü istihbarat elemanı olduğu için mi yoksa casus olduğu için mi tutukladı, gözaltına aldı ya da bir ihbar üzerine mi aldı? Aslında tüm hikaye mal paylaşımından kaynaklanıyor. Bu manevi annem dediği Seher Alaçam üzerinden. Çünkü Seher Alaçam bu manevi oğul ve esas oğul Ümit ve Hüseyin, annesi 2024 yılında anneleri öldüğünde sosyal medyada devasa ilanlar veriyorlar. Annemizi yitirdik, kaybettik diye. Ve sonradan Ümit başka bir hikaye buluyor. Yani bunu şeyden kovuyor, Yeniköy'deki villadan kovuyor. Yeniköy'deki villadan kovduktan sonra bir bakıyor ki bunun tüm arşivini buluyor ve arşivini de işte 113'e ihbar ederek buluyor. Ama asıl mesele Seher Alaçam'ı öldürmüş olabileceği ortaya çıkıyor. Bunu anlattım daha önce. Çünkü Seher Alaçam'la aynı evde yaşıyorlar Hüseyin Gün. Öldüğü gün evde görevli olan 6 tane hem hizmetçi hem görevliler, şoförler de dahil olmak üzere 6'sına birden izin veriyor Hüseyin Gün. Evden gönderiyor. Evden gönderiyor, başka bir şey daha yapıyor.
Havuzda boğulduğu iddia ediliyor Seher Alaçam'ın. Ve Seher Alaçam'la ilgili ilginç bir olay var. Estetik ameliyat olduğu için havuza girmesi mümkün değil. Hem boynunda hem kollarında hem ayaklarında morartı izleri bulunuyor. Ama ne yazık ki kapatılıyor olay. Hikaye bundan ibaret. Yani aslında bizim tarihte şey diye gördüğümüz, kahraman diye gördüklerimiz kahraman değil. Kahraman diye görmediklerimiz kahraman aslında. Böyle bir şey var. İsimsiz o kadar çok istihbarat elemanı var ki Türkiye'de.
Şöyle katılıyorum, şöyle bir itirazım var. Önce katıldığım nokta, Türkiye'de kahramanlarla hainler genelde 5 yılda bir yer değiştirir. <laughs> Ona katılıyorum yani. Bugünün kahramanı yarının haini, dünün haini bugünün kahramanı olabiliyor bu ülkede. Ama şu da var abi, yani sonuçta İngiliz Kemal dediğimiz adam 1920'lerde hayatını belki de riske atarak mesela İstanbul işgal altındayken İngiliz askeri üniformasıyla işgal kuvvetlerinin karargahına giriyor. İngiliz subaylarıyla yemek yiyor. Onlarla alay edecek kadar İngiliz aksanı da mükemmel bu arada. Düşman üniformasıyla düşman masasında oturuyor. Kütahya Eskişehir hattında cephe kızıştığında yabancı gazeteci kimliğiyle Yunan genel karargahına sızıyor. Yakalanıyor İzmit zindanından kaçışta, zincire vuruluyor, dövülüyor. Bu defa bitti deniyor belki ama yine kurtuluyor. Bu bizim bildiğimiz, duyduğumuz, okuduğumuz operasyonların küçük bir kısmı. Derin devlet arşivlerinde de bunların durduğunu söyleyebilirim. Tabii 1940'ta tehlikeli diye fişleniyor. Bu ayrı konu. Ama fişlendiği zaman şunu da unutmamak lazım. Hani diyorlar ya işte İngilizlere yakın, Almanlara yakın. Ya MAH'ın da kirasını, parasını, maaşlarını benim bildiğim o dönem Amerika ödüyor zaten. Onu ne yapacağız?
Şimdi <clears throat> MAH'ın aslında 1923'ten sonra mı Amerika ödüyor? Önce ona iyi bakalım. Yoksa bir dönemden 1950'ye kadar mı ödüyor? Hatta buna 1950'den sonraki dönemde dahil olmak üzere.
Bir dönem.
Yani Mustafa Kemal'in döneminde kurulan MAH'ın maaşını mı Amerika ödüyor sorusunu sormak gerekiyor. Benim yanıtım hayır. Önce onu söyleyeyim şey.
Sonrası.
Sonrası tabii. Yani buradaki temel mesele şu. Ben mesela yine bir MİT mensubundan ilginç bir şey dinlemiştim bilin. Bunu izleyicilerimle bir dönem paylaşmıştım. Belki hatırlamayanlar vardır, hatırlayanlar da vardır. Olay şu. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın hiçbir elemanının cenaze namazının kılınmadığını biliyor musun?
Niye?
Çünkü hangi dine mensup olduğu bilinmiyor. Bir başka bir şey daha söyleyeyim. Mezar taşlarının olmadığını biliyor musun?
Bu da iki tane önemli bilgi notu olarak paylaşmış olayım.
En son Evet, peki ben senin uzmanlık alanını soracağım. Milli mücadelede bu kadar dev bir rol almış ama Cumhuriyet'in ortasında fişlenen bir risk unsuru. Devlet kendi kahramanlarını neden unutuyor sence?
Bence mesela kimi unutmuş diye soracaksın. Kimi unutmuş mesela?
Ya sağdan soldan çok sayabilirim yani. Şimdi isim vermek istemiyorum.
Ben istihbarat teşkilatının elemanları unutulmak üzere kurgulanmış bir şeydir. Yani siz onu nasıl ne yapacaksınız yani altın varaklar içerisinde mi yaşatacaksınız? Ne yapacaksınız? Zaten emekli olduktan sonra da ben çok özel olarak gizli olduklarını düşünüyorum.
Evet.
Hatta iddia edebilirim ki emekli olduktan sonra da görevlerinin farklı bir şekilde devam ettiğini düşünenlerden.
Evet, bu konuya meraklılar için eski istihbaratçı olduğu iddia edilen ama bu konuda henüz resmi bir şey olmayan Osman Aysu'nun kitaplarını tavsiye ederim. Özellikle ilk kitaplarını. Sona doğru artık adam neredeyse her hafta kitap çıkartmaya başladı ama ilk kitapları iyidir. Onu söyleyebilirim. Yani Türkiye'nin ünlü casus romancılarından biridir diyebilirim.
O zaman o adam istihbaratçı mıdır? Tam tersinden olarak sor. Acaba istihbarat tarafından yazdırılan romanlar mıdır diye de sormak gerekiyor.
Zaten bu tarz romanlar genelde istihbarat tarafından yazdırılır. Mesela geçen programda söylediğim Robert Langdon, <chuckles> Sırların Sırrı. Son kitap. Adam zaten direkt Amerikan istihbaratıyla çalışıyor ve kitaplarında yazdıkları her şey er ya da geç ortaya çıkıyor yani. Yazdırılıyor veya bilgi veriliyor.
Türkiye'de MİT bunu çok uzun dönemdir yapıyor.
Evet.